Bize iki çay. Şükür. Bu ne böyle? Yanında kurabiye falan yok mu? Kurabiye istemediniz ki. İkram, ikram. Cahil misin sen? Yok artık. Bu ne böyle? çay mı diyorsun Aslı'cım? Kafe falan bırakılmaz vallahi sana. Batırırsın sen burayı. Aynen. Patronla ayıp etmek istemiyorsan hemen istifa et bence. Asıl ayıp yapan sizsiniz. Çalışmak ayıp değil. Çaylarınızı içmiyorsanız çıkın gidin hadi. İyi be. Sizin kafenize falan kalmadı. Çayların parası. Önemli değil. Benden olsun. Teşekkür ederim İskender. Önemli değil.